Merhaba arkadaşlar, Gamer Pro'ya hoş geldiniz. Ben Murat ve bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere Wukong oynuyoruz ve solodayız. Evet. Şöyle hemen gidelim. Karşıda hiç tanıdık var mı acaba? Yokmuş. Bizde var mı? Bazen çıkıyor arkadaşlar falan çıkıyor. Yok. Abone. Sevinirim. The Game. The Bros. Yayın mı yapıyorsun? Söyledim aynen. Ee, şimdi yüzmeye gideceğim. Yüzmeye gitmeden önce şöyle bir video çekeyim dedim. Bu adam ha buraya gelmemiş. Yapma. İki açtım. Karşımda kim var? Garen var. Garen, Garen niye var? Neden Garen var? Var. Neden, neden? Sebebi ne? Garen çok çok O P karakter ya ultisiyle falan. Adam kafana vuruyor. Bir de canı yükseliyor hemen adam. Benim de dört artar. Bunu anlamadım. Şampiyonun başına dört artar. Ha, yakınımızda şampiyon falan varsa dört tane daha fazla vuruyoruz galiba. Ha yok. Büyü direncimiz zırh yok. Ya. Ya. Bekle bana dalma. Bak şimdi bu benim menzilimde ya. Benim mesela çıkalım bunun menzilinden. Oo, vurdum. Sakin ol. Sakin ol Garen. Bak şimdi çıkacak ya mesela. Mesela çıktı diyelim. W açsam neden ilk kill almak istiyorum. Bir de E'mi açarsam o kill bende. Ölmedi ya.
Çaldan atlayacağım şimdi dur. Cici. Ay kan değilmiş. Sağ olun canım. Canım ciğerlerim benim. Videodayım değil mi? Dur, bu video çıkar herhalde. <clears throat> Biz ilk kanımızı buradan aldık yani. Lane'imizde ilk kanı biz aldık en azından. Şunu alalım. Garen zırh katacağı için biraz vurak Garen. Çık çık çık. İyi vurdum ama Garen kafaya. Headshot çektim. Headshot. Headshot. Bak dedim ama o taktik işe yarar diye. Görünmez olup pat küt patı küte. Görünmez olur ardından bıraktığı kontrol etmeyen. Biliyorum Garencik. Tek atacağım sana. Keşke ilk kan gelseydi. Şimdi daha fazla vuracağım adama. Ama adamın daha fazla botu var. Benim sıçrayla tutuşturum yok. Oğlum ben niye daha hasar yedim? Daha fazla hasar yedim. Minyonların arasından mı diye acaba? Olabilir. O değil, benim ping çıktı galiba. Şu anda acayip donuyor. Programlar da kapalı. Hey sen. Sakin ol sana çocuk. Ulti açınca kapısını buldum ben. Tamam, o hasar yedi yine. Ulti ben mi açayım, buna tek atarım. Rengar gelsene, free kill var ya. Ben şu an bunu bu canlı alamam. Beni alır. Yerle bir eder. Mana da yok. Ben şöyle yerimden yerimden alayım. Hop çat. Hey sen. Sakin ol çocuk. Duydun mu beni? Uf.
Tek. Çok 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 proyum lanet olsun. Çok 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 proyum lanet olsun. Çok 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 proyum. ikiye sıfır gidiyorum şu anda. İlk önce şunu kaçsam bence daha iyi olur. Ama en gerekli ilk bu var. Bunu mu katsam? Bununla Wukong da fazla oynamıyorum ben. O yüzden bilmiyorum. Ama isteyen olursa gelebilirim yani. Tek atıyorum. Hani hani tek atıyorum ya, o yüzden gelebilirim. Hiç fena olmaz. Bizim Rengar niye sıçrası gitmiş ya? Rengar baba şunu bir kes de sen. Gank yemek. Bir kez daha öl ölürsem ben lane'de iki versus bir daha mıyım acaba? İçmem lazım. O içine girdim. Şuradan beklesen. Hey sakin ol çocuk. Sakin olur musun? Ya yazık lan bu adama. Yazık lan Garen. Sana. Garen'le beni ezemiyor ya. Daha bir şey demiyorum ben. Garen beni ezmesi lazım bence karakter olarak. Hangisi daha bilmiyorum ama yani bence ezmesi lazım. Bir de hadi. Sonra bir de yok lan yanlış tıkladım. Şunu kasarız. Bu yağımı bitirdikten sonra bir de bunu kastık mı tamamdır. Hem tank olacağız hem de bir, bire basacağız, adamı da alacağız. Lap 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 lap. Kardeş dikkat et ona. O seni alır şimdi orada. Bak vallahi alır. Hah. İyi oldu bu. Sen orada. Çok pis vuruyorum adama ya.
Geldim arkadaşlar, annem odaya geldi o yüzden. Ve yine aldık adamı. Tamam, ses de çıkıyor. Eee boşuna mı video çekiyoruz? Kardeş. dört bir olduk la. Ne de olsa yani biz videocu çocuklardanız. Ve arada sırada bizim de yani kötü oynadığımız şeyler oluyor. Yani biz hiç kötü oynamayacağız değil. Ama karşıdaki adama harbi yazık oldu ya. Manam yok. Bak ayıp ama ya, Garen. Kuleye vuracağım, geliyorsun. Ben gank yiyeceğim ha. dokuz level oldum, hala jet gelmedi. Bağlamıyor mu acaba ikisinde iki ve bir? Bu ultiyi açtı. Direkt açamamış. Bilmiyorum, al alırım, alabilirim yani. Ama hiç tankım yok. Kolay canım gider. Rex bu açarsa gelirseler buraya ölürüm. Eee boşuna mı video çekiyoruz biz ha? Ha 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 ha. Bak. Yağmur üç kaldı kardeş. Dikkat et. Kaçtım. Gank geldi ya. Bir de Garen ulti vurdu ya Azyan'ıyla. Buradan çok canım gitti. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ki? Şunu satsam mı ben, satayım ya. Ya, ya da dur, iptal de. Yağım için onu satamam ben. Bir yağım alt tarafı. Dora'nın kılıcı daha önemli.
Neymiş A M'de girince. Yoksa alırsın onu iş. Evet aldı. Bizim karşıdaki Garen çok acı. Bir dakika. Garen onun şey ne? Pırıltı ne lan? Oğlum Garen'in ne ara pırıltı kasıldı gördüm lan ben. Ha üçlüye gidiyor adam. Ben dedim Garen üçlü. Ne alaka yani? Ne var bana vurmaya. <coughs> Hapşırdım ya. Bu videoyu atarım herhalde. Ya bu konkret tek atıyoruz neredeyse. Bakın böyle adam nasıl korkutulur göstereyim mi? Böyle şuraya ben gene totem gibi. Garen yok. Yapacak bir şey yok. Ben oradan buraya yetişemem. Ben artık bir lane'lere gank atayım. Oha Ekko yedi iki ne lan? Ha ben bir gank atayım. Bu adam A F K kaldı. Bu ulti açıp Ekko'ya mı gitsem ben? Garen videoda A F K kaldı ya. <clears throat> Olmadı ki ama o videoda A F K kalınca. Lan pinge bak. Lan oha pinge bak. Ping dört yüz oldu. Ben bana. Bunda Ekko. Ping neydi lan öyle?
Kili ben mi aldım? Ekko. Ping olmasaydı orada zaten ben seni alırdım. Neyse geldim. Arkadaşlar yine o da baskıydı. Ekko gelsin alırım ben onu. Ekko arkadaşım ulti gelince sen bir gel. Hala feryat kasamadım lan. Bro ben... Aa Garen gelmiş. Totemi kırdım lan. Pembe mi varmış? Şöyle totemleyeyim de gelmesinler. Aa yanlış yaptım. Tak. Tak. Bekleyin. Bu bir hasar vuruyor değil mi? Yes. Bunlar alırlar beni gelseler. Ha orada Ekko. Tamam Ekko Ekko oradaysa biz gidelim yerimize. Taş deri. Gong'un taştan derisi mi var lan? seksen iki milyon. Bekle Ekko minyonumu senden fazla yapacağım ben. Adam kaybolursa sıçtık. Hadi minyon gönderin azıcık. Lan doksan dokuz milyon oldu. Adam <clears throat> yani en azından Ekko kaça kaç gidiyor. Bak pinge bak, bazen yükseliyor bazen artıyor.
Oo, siz gelene kadar ben bu kuleyi açtım. Hele Garen Jax. doksan beş. O değil, o adam buraya gelecek. B C gelmese olmuyor zaten. Burada pussam mı? B C gelmiyor. B C B C. Kestim. Hem de yağımı basmadan. Garen altın iyi beslemiş. Ben sana dedim ilk baş ping olmasa alırdım diye. Diye. Bak şimdi aldım. Gördüğünüz üzere aldım yani adamı. Dur bekle. Aa. Olmadı bu. Hiç hoş olmadı. Bir yeri yıkın da. Ama feed olmuşsun, konuşuyorum. Sen de dokuz kilo almışsın. Öyle deme. Havada karadan alırım. Tabii canım. Çok prosun ya, alırsın beni. Hadi lan. Geliyorum. Ekko'yu kastırıyorlar. Şu karabaltamı kasayım. Şunları kastı mı tamam tek. Bunu kasmam lazım ilk. Neden? Şey çok vuruyor. Ekko kekko. Oğlum ben bunu nasıl taşıyacağım? Bizim bu almamız lazım bunları. Bunların hepsi alırsan alırlar beni. Keklerler. Buradan beklesin ne yapsın? Hey! Buraya biriniz gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kişi? El sallayacak şimdi buraya. Za. Ya! Ayıp ya. Bekleyin geliyorum.
Oha, Vayne mi çaldı tüm killerimi? Ne? Üç levelimi çaldı. Pingine sıçayım ya. Oha, dört yüz ping ne? Yine. Oğlum bu ne ya? Böyle ping mi çıkar? Şunu kasayım. Ekko'dan hasar yemek. Takımı ben taşıyorum. Ben taşıyorum. Daha taşıyorum. Yok. Öyle Garen'le. Yani Garen'le. Aynen. Garen'le bana ölmek birazcık Garen'i düşürüyor yani. Küçük düşürüyor gerçekten. Geldim. Oğlum minyon sal azıcık bana. Bak Ekko'nun minyonu geçmem lazım benim. Lan bak malsın işte. Senin yüzünden küsüm bana da vurdu. Bak bu çocuk ya. Hop bak. Kaçayım. Hayırdır lan, gelsene buraya Ekko Ekko. Hop. Açacağım bacağına. Çok önde duruyoruz kanka. Ya salsanıza ya. Abi salmıyorlar. Kerem. G G. Oh be. Ama çok kolay G G oldu. Easy oldu hatta. Bildiğin easy oldu. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur ya? Ama şimdi olmadı bu.
Ben niye et almadım? Etimi ver. Please. Ver etimi. Kanala abone. Abone olun. Please. Zaza oğlu zaza zaza. Abu abu. Oyundan Afrika. Neyse arkadaşlar, bir video daha izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.